Hepinize yeni bir vlogtan daha merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Ebru. Aralık serisine bir aksilik olmadan devam ediyoruz çok şükür. Bu Aralık boyunca bütün her gün birlikteydik. Artık son günlerimiz, böyle duygulanıyorum ama tabii ki de videolarıma aralık vermeden haftada en az iki veya üç, belki size sürpriz yapabilirim. Biraz daha fazla videolar gelebilir. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. yüz bin olmamıza çok az kaldı. Bunun için de ayrıca çok heyecanlı ve mutluyum. Sizden gelen çok güzel mesajlar oluyor. Böyle okudukça daha da motive oluyorum. Kendime güzel bir kahve yaptım. İlk defa flat white'ı denedim bu makinede. Güzel oldu burada.
Yakın mıyız biz biraz? Yakınmışız. Heh, tamam, şimdi daha iyi. Bugün pazar. Çiçekleri sulama günümdü. Sabahtan güzel bir kahvaltı yaptık Batu'yla birlikte. Bir sandviç yedik yani, güzel dediğim. Bugün böyle çok donatılmış bir kahvaltı canımız istemedi. Batu çok güzel bir sandviç yapmış. Bir de greyfurtla mandalin ve portakal sıkmış. C vitamini depoladım. Sonra bir süpürgeyi açtım, her zamanki rutin. Yerleri vileda alamadım ama yerleri de bir vileda alırım belki. Akşam oldu bu arada. Bugün hava çok kapalı, yağışlı. Dün gece full yağışlıydı. Ama güzel bir hava var. Böyle hafif serin, mis gibi böyle yağmurun verdiği böyle toprak kokusu oluyor. O kokuya bayılıyorum. Öyle bir koku var. Onun dışında şu an çarşafımı yıkıyorum. Çarşafımı, çarşaf diyorum pardon, yorganımı yıkıyorum. Yorgan böyle ön tarafı sanki böyle battaniye gibi dokusu var. Öyle bir yorgan. O yüzden tek başına attım makineye, anca hepsi sığdı. Yıkamayacak diye bir korktum ama yıkadı. Yıkıyor yani şu an. Onu çıkaracağım. Sonra yeni bir nevresim takımı almıştım. Flanel. Flanel. Onu yıkayacağım. Çarşafları değiştirdim. Evi böyle biraz toparladım, temizledim. Çok detaylı temizlemedim ama yine de günlük rutin yani. Çiçeklerimi sildim. Köklerini ayıkladım. Bazılarında yabani otlar falan çıkmış. Onları ayıkladım, budadım. Huzurluyum. Belki akşam Batu'yla birlikte yemeğe gideriz diye düşündük. Şöyle güzel bir yemek yiyelim dışarıda. Bugün biraz evde böyle takıldık. Dizi falan izledik. Emily in Paris'e Batu izlemiyor da ben dün gece onu izledim birazcık. Bitmesin diye çok böyle yavaş izliyorum. Böyle çok sevdiğim dizileri son birkaç bölümünü bırakıyorum. Bazen böyle izleyeceğim diyorum ya şimdi izlemeyeyim. Bir ikisini izleyeyim falan. Siz de benim videolarımı öyle yapıyormuşsunuz. Sizi çok iyi anlıyorum gerçekten. Bu beni çok mutlu ediyor. Değişik bir bağ oluştu aramızda. Şu üzerimdeki sabahlığı da o kadar çok seviyorum ki size durun aynadan göstereyim. Harika bir şey. Bütün gün modumuz böyleydi. Bakın böyle kadife bir takım. Yani kadife bir sabahlık. Kimono gibi bir şey. İçinde de şöyle şortlu bir takım gibi. Bütün gün böyleydim. Seviyorum ya pazar gününün miskinliğini. Bazen de dışarı çıkmayı çok seviyorum tabii ki de. Dışarıda gezmeyi. Ama hava şu an böyle kapalıyken falan yorganın altından çıkmayıp böyle oturmak istiyorum sadece. Öyle geçiyor. Ay. Gerçekten çok böyle şeyim. Akşam üzeri oldu bu arada. Akşam üzerine kadar bir sabah bir görüştük sizle. Sonra dediğim gibi Batu ile birlikte bir dizi izledik. Bir tane film bulduk hatta. Akşam galiba onu izleyeceğiz. Değişik bir film. Netflix'te gelmiş yeni. Onu izleyeceğiz. Size de haber veririm hangisini izlediğimizi. Ben hazırlandım. Bakın böyle şort, çorap, bluz. Bir de böyle bir şapka taktım bugün. Canım böyle giyinmek istedi. Şimdi hazırlanışımı size çekmedim bu arada. Ruju da unutmadan söyleyeyim çünkü her videoda farklı ruj kullandığım zaman bazen ne sürmüştüm diye unutuyorum. Hazır şimdi aklımdayken hemen yanıma da aldım, göstereyim. Şu an dudağımdaki renk bu M A C'in Mull It Over. Çok hafif bir makyaj yaptım. Demiştim ya size Emily in Paris izliyorum. Nasıl belli oluyor ama. <laughs> Şimdi bir süsleneyim dedim, canım istedi. Bir de dışarıda öyle bir yağmur yağıyor ki şu an bastırdı tekrar. Bu yağmurda da dışarı çıkmak, bilmiyorum, şemsiyemi almam lazım, pek akıl kârı değil. Şemsiyem nerede acaba? Buldum.
Bunları giyeceğim. Bunlar Trendyol Shoes'undu. Ne zaman giysem soruyorsunuz. Benzer modelleri yine var ama Trendyol çok güzel ayakkabılar yapıyor. Shoes markası özellikle oradan hep alıyorum. Bu ak muadil ayakkabıyı da oradan almıştım ama şey yani stokları bittiği zaman bazen güncellenmiyor. Bu mesela artık üretilmiyor ama çok benzer modeli var. Yine ben size linke eklerim isterseniz. Ne zaman giysem soruluyor. Siz sormadan dedim ki söyleyeyim. Şu body'm çıt çıtlı bir body. Bu Trendyol Milla'nın yine. Hemen size şöyle kısaca göstereyim. Şu şort çok eski sezon Zara. Botları gösterdim zaten. Bu da çok eski sezon yine Twist'in. Şapkam da bir tane butiktendi. Bunların benzerlerini linke eklerim. Hani böyle bu tarz kombinler yapabilirsiniz. İlla aynısı olmasına da gerek yok. Ben benzerlerini bulurum. Belki aynısını bulurum. Aynısını bulursam hep ekliyorum zaten. Mutlaka kontrol edin. Çıkıyoruz. Ee, geldik. Yine bir mekan önerisi arkadaşlar. Buranın çok güzel oluyor. Şu an oturduğumuz yer mükemmel. Bakar mısınız? Burada bir kumkat var. Beni eski old takipçilerim bilir ne kadar sevdiğimi. <laughs> Değil mi? Kumkat.
O, otlar bilir.
Şimdi oradan koparıp yiyesim var. Şimdi yine bir mekan önerisiyle geldim. Seyhanet'teyiz. Buranın lezzeti çok çok iyidir. Kesinlikle bir denemenizi öneririm. Hani fiyatlar bir tık pahalı ama özel akşamlarda böyle bir yer arıyorsanız kesinlikle buraya gelebilirsiniz. Mesela şu deniz börülceli enginar Ege'ye özgüdür. Müthiş bir lezzet.
Urla'ya özgü hatta resmen.
Mutlaka, hatta aynen Urla'ya özgü. Urla'nın zaten enginarı ünlüdür biliyorsunuz. Bir sürü şöyle humus söyledik. Yoğurtlu mezelerden.
Tekmil fava.
Ha tekmil fama ya, humus ne? Ben niye? Siz beni dinlemeyin. <laughs> Kafamdan geçenle ağzımdan çıkan biraz farklı olabiliyor.
Bu yoğurtlu Ege yoğurtları.
Yoğurtlu Ege otu şu.
Patlıcan yoğurt patlıcan.
Yoğurtlu patlıcan normal. Bir de salatamız, en sevdiğim salata rokalı, narlı, bir de çekirdekli. Çiğdemli diyeceğim de şimdi İzmir şeyi yemeyeyim. <laughs> İzmirliler buna çiğdem deriz falan.
Çiğ, çiğdem.
Yok, çekirdek de diyoruz yani. Biraz abartılıyor arkadaşlar. Bir de şarap söyledik. Hadi gel yine her zaman klasikleşmişten yapalım. En kötü günümüz böyle olsun aşkım. Şerefe. Dışarıda müthiş bir yağmur başladı.
Yemeğimizi yedik. Müthiş bir atmosfer var burada zaten. Şu anda böyle çok sakin, çok güzel, arkada bir şömine var. Önde bir şömine var. Dekorasyon müthiş. Çok böyle keyifliydi değil mi?
Yani burası her zaman böyle. Urla güzel ya.
Evet. Burayı seviyorum ben de ve şu köşe çok güzel. Tam böyle köşedeyiz. Bugün de herkes erken kalktı. Böyle sessiz sakin oturuyoruz.
Ya da biz, ya da biz biraz geç kaldık. Saat dokuz buçuk.
Saat dokuz buçuk. Ama çok keyifli.
Kimse kalkmaz yani. Senin şarabını çaldım.
Ben de tam şarap içecektim. Bir anda gitti bir şarabım.
Ben kendimi şu an bitirince
Ben iç istersen ben kullanayım arabayı.
bir anda bir anda şarap içmeyesim geldi.
Yağmurda keyifli olur. <laughs> Aa, arabasını vermiyor şu an.
Bir anda dedim yeter bu kadar. Ha?
Böyle e, mesela mekanda arkadaki müzikler böyle çok soft, güzel, romantik oluyor ya. Benden tam puan alıyor.
Relaxation.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Çok güzel.
Aa.
Ama biz tadıp şey yaparız, sıkıntı yok.
Ha, kusura bakmayın.
Estağfurullah, sıkıntı yok.
Çok güzel görünüyor.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Hangisi şekerli, hangisi sade unutmuş onda.
Çok güzel. Bence bu şekerli. Benim taraf şekerli. Hadi deneyelim mi?
Deneyeceğiz artık. Benim düşüncem senin tarafı şekerli olduğunu, köpüğü daha fazla çünkü. Ama bakalım bir. Oo.
Tatlı mı?
Evet.
İşte bu Murphy kanunları canım.
Ebru in Urla. Şapkadan.
Ebru Nur'la. Alice in Borderland vardı. Neydi o film?
Ay, Emily in Paris var ya oradan.
Evet. Alice in Borderland hangisiydi ya?
Tamam, Alice Harikalar diye yok.
Borderland o korkunç şey olan gibi mi?
Alice in Wonderland. Evet, Borderland şey olan Çin filmi ya Japon mu işte.
Evet evet.
Hepsi aynı zaten.
Squid Game gibi olandı değil mi?
Aynen, Squid Game'li film. Bugün çok güzel olmuştu ama. Hani hep güzelsin de ekstra bir güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Maşallah.
Şerefe suyla. Ben şimdi dizi izleyeceğim. Birkaç bölüm izleyeceğim.
Hayatlar hayatlar.
Sonra da işler bitmiyor tabii. Size video falan yükleyeceğim. Onları halledeceğim.
Sen izle aşkım, kocan çalışır. Kocan çalışır. Sen dizi izle.
Bana bak.
<laughs>
Ya ne, ne diyor size böyle diyor diyor.
Yardım et.
Sonra diyorsunuz Batu ne iş yapıyor?
Yardım et aşkım su.
Ebru, Ebru iş yapıyor. Yok, bunları ben de yapıyorum.
Aşkım su yardım et.
Ağlama canım, ağlama. İşini hallet. <laughs> Ağlama.
Koskoca adamın düştüğü hallere bak. Neyse, sonuç olarak ben işimi severek yaptığımda hiç problem yok. Şimdi çat çat biter hepsi. Ya şey sıkıntı.
Ben de severim.
Bak mesela sen video ne güzel çekiyorsun. Ben de video çekmem lazım. Şimdi haftalık pazar videosunu çekeceğim ama o kadar zor geliyor ki şu an onu çekmek. Hani keşke şu an kafamdakileri böyle direkt tak diye aktarabileceğim böyle bir yöntem bir şey olsaydı. Hiç videoyla uğraşmasaydım.
Konuşmak mı zor geliyor şu an?
Konuşmaktan ziyade ne bileyim zor geliyor yani. Ya bir de direkt olarak onu da çekemem şu an. Hani başka önden mesela o videoyu çekebilmem için bütün Borsa İstanbul'u analiz etmem gerekiyor ki. Çünkü o videonun sonunda bir tane hisse senedi diyorum ki bu hafta bu potansiyel duruyor gibisinden. Bir de mesela bütün coin piyasasını analiz etmek gerekiyor. Çünkü yine aynı şekilde videonun sonunda bir tane coin paylaşımı yapıyorum. Önce ikisini halletmem lazım. Sonra böyle bir göz gezdireceğim ki önden video akıcı olsun. Çünkü video hani böyle tak tak grafik açıyorum da hani en azından ne diyeceğimi biliyorum yani. Onlara bakacağım. Bir de geçtiğimiz şu iki gün haber akışını izleyeceğim. Zaten bu hafta Christmas tatilindeydi bütün yurt dışı. Pazartesi ve salı günleri de yine bazı ülkeler Christmas tatilinde olacak. O yüzden çok fazla acım olmaz ama yine de söylenecekler hareketler önemli. Çünkü bizim ülke kendi kafasına göre hareket ettiği için ben yine nefessiz konuştuğumu fark ettim şu an.
Evet. <laughs> Ben de ne zaman duracaksın diye bekliyorum.
Okey, tamam tamam.
Sen enerjini videona sakla aşkım.
Pardon. Evet evet sustum.
Enerji saklandı.
Ben ne yapsam ki ya? Bir soda içeyim kendim geleyim, soda içeyim. Şöyle sana da vereyim mi?
Bir kahveni içerim.
Ne kahvesi? Türk kahvesi mi?
Hepsi olur.
Aa, ben annenlere Türk kahvesi.
Espresso, espresso olur.
Annenlerin Türk kahvesini almıştık ya. Ben aşağıya bıraktım onu.
Ha.
Annenlere haber vermedik ama.
Kapıya bırakıp kaçtın mı? <laughs> Yarısı, yarısını içmiş kahve.
Hayır, giderken kapıya bıraktım. Hayır, doldurdum tamamını.
Ne koydun da o, tamam mı?
Türk kahvesi.
Nereden geldi bize Türk kahvesi?
Annem getirdi.
Benim annemin Türk kahvesini içtik ve onu annenin Türk kahvesiyle mi doldurduk?
Evet, bizimkini de doldurdum. Annem beş yüz, beş yüz, beş yüz gram getirmiş.
Ya beleş life ya, beleş life. En sevdiğim.
Kahve pahalandı. Böyle sağdan soldan kahve topluyor diyor.
Kahve falan da anne kiteceğiz kahveleri. Yapacak bir şey yok.
Yok hani annen almış herhalde. Çünkü yoktu yukarı çıkarken.
Kapıdan gizlice kahve almış. Çok saçma bir iletişim ya. Neyse okey, teşekkürler.
Doldurdum verdim. O kadar dolu değildi. Bir de fullledim verdim. Biz de böyle. Biz de böyle.
Ben saçlarımı sarıya boyattım. Nasıl belli oluyor mu?
Ne güzel senin saç rengin hakikaten.
Doğal. Uzayınca işte kumral, kısaltınca sarışın, kere vurunca beyaz falan öyle yani. Parlak. Bir dakika, sen ne diyeceğini unuttun. Bana niye boş yaptın şimdi? Hani boş yapıyorsun muamelesi yaptın yani.
Hayır ben... <laughs> Videomu kapatacağım artık çünkü.
<laughs> Tamam ben gidiyorum, bay bay. İyi akşamlar.
Gel gel düzgün kapat. Düzgün git.
Tamam iyi akşamlar dedim işte. Tamam ben çok konuştuğum için artık yeter diyorum yani. Gidiyorum ben.
Konuşmayacak mısın artık?
Hayır de- dediğim gibi enerjimi oraya saklamam lazım.
Aa.
Çünkü birazdan böyle şey olacak. Enerjisiz böyle bir şekilde gideceğim böyle. Hani bütün enerjimi harcamış şekilde. Kendi videoma saklayayım.
Tamam, ben sana kahve yapayım.
Evet. Çok mantıklı.
Hadi ben sana kahve yapayım.
Seviyorum ya. Karım benim canım karım. Teşekkür ederim. İyi akşamlar herkese. Yani ne zaman izliyorsanız günün hangi saatine göre iyi günler, iyi geceler, günaydın.
Ay, kahveyle mutlu oluyor çocuk ya. Kahveyle mutlu olan bir...
Oh öpücük bay.
Hadi ben sana kahve yapayım. Pazar modumuzdayız. Yine ev modumuzdayız. Güzel bir Türk kahvesi yapacağım şimdi Batu'ya. Benim canım istemiyor. Ben sadece soda içeceğim. Kahve kavanozumu doldurdum. Kahvem var artık. Şu an var. Gelin bakalım. Burası niye karanlık? Şu lambamız da bozuluyor şu an. Batu şu lambamız da bozuluyor. Anlamadım. Şu an. Gerçekten benim enerjimle alakalı falan olabilir mi? Ben nereye gidersem, çünkü orada otururken oradaki ışık bozuluyor. Buraya yaklaşıyorum, şu bozuldu. Şimdi şuraya geldim, şu bozulmaya başladı. İlk defa. Şu an ilk defa şu bozuldu.
Back to the club real quick.
It, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it.
Çünkü bir kısıklık var, hissediyorum onu, bir ışığın kısılmasını hissediyorum. Batu şu ışık bozuldu. Koltuk ıslanmış mı?
Islanmış ama şey çok değil.
Çok değil değil mi?
Ama hani en azından hani o çok çok giren su bitmiş. Bir yerde daha var yüksek ihtimal zaten.
Hmm.
Şimdi onu bulacağız, onu da kapatacağız. Öyle öyle bitecek yani.
İyi, tamam, iyi bari. Balkondan su giren bir kısım vardı koltuk tarafına. Onu biz bir silikonladık ama şimdi hala oluyor.
Nasıl ya?
Oha, hepsi oluyor şu an.
Hayır, ışığı kapatıyorum, yanmaya devam ediyor. Nasıl oldu o?
Bilmiyorum nasıl oluyor acaba. Yanın hepsi şık şık yanıyormuş bir de. Şu an korkarım. Batu açtı şu an bu arada, korkmayın.
Yorganım yıkanmış. Onu hemen astım. Daha doğrusu çıkmadan önce asmıştım. Şimdi yine bir makineyi çalıştıracağım. Asayım onu da yarına kurusun. Rahat edeyim. Onu da size söylemiştim. Yeni aldığım şu flanel. Dokusu bir değişik bunun böyle yumuşacık. Battaniye gibi bir dokusu var. O yüzden flanel nevresim takımlarını bakabilirsiniz. Çok güzeller, yumuşacıklar. Özellikle kışın çok güzel oluyor. Çok seviyorum ben. Daha önce kullanmadım ama şu an bayağı sevdim. Yumuşak şeyleri seviyorum. Şimdi bunu yıkayacağım. Böyle bir set. Hem ütü de istemiyor. En sevdiğim şey. Bu ev artık evin böyle çeyizden meyizden anlamıyordum önceden o kadar. Hep bana yorumlarda ev lastikli çarşaf al falan diyordunuz. Gerçekten de şu an sadece elim çarşaf olarak lastiklilere gidiyor. Onun dışında hani üstüne nevresimi ütülüyorum falan ama çarşafı ütülemek bana çok saçma gelmeye başladı. Yani direkt olarak böyle lastikli çarşafı koyup tık diye hemen yerleşiyor. Diğerini bir de tek tek böyle içine geçirmesi falan çok uğraştırıyor. O yüzden size bir tavsiye deneyimlerimden şu ana kadar ki dört aylık deneyimlerimden. Eğer alırsanız nevresim takımlarını ya ütü istemeyenler alın ya da çarşafı mutlaka ekstradan uyumlu bir şekilde böyle lastikli çarşaflar alın. Çok kullanışlı oluyor. Şimdi şunlarla birlikte bir de birkaç tane sadece şöyle kahverengi tonlarını yıkayayım dedim. Onları yıkayacağım. Bir de bir tavsiye daha vereceğim. Onu annem söyledi. Sizlerden de çok yorum aldım. Direkt olarak bu makinenin haznesine şuraya deterjanı döktüğümüz zaman mesela yumuşatıcı bölmesinde bir mavi kısım var. Diğer kısımlarda yok. Olmayınca direkt olarak gider borusundan gidiyormuş deterjan kullanılmadan. O yüzden dediniz ki bana Ebru ya oraya o mavi aparattan al. Annem de dedi ki ben yıkarken dedi direkt çamaşırlara döküyorum, içerisine döküyorum. Zaten su içerisine geldiği için o temizliyor dedi. O şekilde yap sen de dedi. Ben de şu an öyle yapmaya başladım. Size de böyle tavsiyeleriniz o kadar hoşuma gidiyor ki çok teşekkür ederim. Gerçekten sizin de deneyimlerinizi böyle kendime uyarlıyorum ve kendimi daha geliştiriyorum. Çünkü ne demişler? Her zaman deneyimli olmak nasihat yani bu. Sözü unuttum şu an. <laughs> Beynim durdu. Neyse unutun, siz anladınız beni. Şunu ters yıkayacağım. Çünkü mesela bana ben e, mısır patlatmıyordum önceden evdeyken. Yani annemler patlatıyordu. Ben de normal mısır patlatırken hep üstü böyle şey oluyordu. Buğulanıyor gibi böyle damla damla su oluyordu. Yağmur damlası gibi. O da en üst taraftaki patlamış mısırları biraz yumuşatıyordu. Ben daha bunu hani size sormadan sizlerden Ebru istersen üstüne ya böyle peçete koy ya da gazete kağıdı koy. O nemini alıyor dediniz. Bazılarınız bez falan koyuyormuş. Bez birazcık hani hijyenik olmayabilir ama bu önerinizi ben dikkate aldım ve şu an kağıt havlu koymaya başladım ve mükemmel oldu yani, müthiş oldu yani. Bu tarz önerilerinizin hastasıyım. Teşekkür ederim. Sağ olun buradan. Ayrıca teşekkür etmek istedim.
Tamamdır. Ben şimdi Emily in Paris izleyeceğim. iki üç bölüm falan izlerim. Biraz vaktim var. Yani şöyle planlarıma göre şu an şöyle bir, zaten bir bölümü yirmi yirmi beş dakika kadar sürüyor. iki üç bölüm izlerim diye düşünüyorum. Ve size bir şey göstereceğim bakın. Evden getirdim bunu. Benim tarot kartlarım var. Ama nasıl açıldığını falan bilmiyorum. Ben böyle enerjiye işte hani neydi? Sır kitabını hatta okuyanlar varsa aranızda bilir. Çekim yasasına böyle inanırım yani gerçekten de. Bir ara denedim ve çoğu şeyi böyle kendime çektim. İyi kötü. Bunu da o yüzden yönetmeye çalışıyorum. Bir ara böyle ilgimi çekmişti ve tarotlara falan da böyle almıştım. Şöyle bir tarot kutusu. Böyle kutusu var. İçerisinde böyle kartlar var. Böyle bu şekilde. Ondan sonra çok güzeller bu arada, bayağı güzel kartlar. Böyle ilginiz varsa ben bunu D N R'dan almıştım ama Trendyol'da falan da satılıyor. Şu böyle bir kitapçığı var içerisinde. Mesela hangi kartın, şöyle birazcık size göstereyim. Bakın. Hangi kartın ne anlama geldi ve ilk başta böyle tarot açılımlarının nasıl olduğunu, mesela bu Kelt haçı, haçı diye bir açılımmış. En çok kullanılan. Ben bunu evet denemiştim. Böyle kartlar mesela ters çıkarsa anlamı nasıl oluyor? Ters açtığınızda ne oluyor? İşte şurada sıralama var mesela bir ne anlama geliyor, iki ne anlama geliyor, altı ne anlama geliyor. Mesela bazı işte altının cevabı gelecekle alakalı oluyor atıyorum mesela. yedi aşkla alakalı oluyor. İşte sekiz başka bir şeyle alakalı oluyor. Mesela tarota siz ne sorusu sorarsanız ama böyle ne sormanız gerektiğini de size anlatıyor da bu kitapçık tabii sınırlı. Ben birazcık böyle bir ilgimi çekmişti. Biraz baktım. Ama tam bildiğimi söylemem. Yani öyle bilmiyorum. Sadece açıyorum işte aa, anlamı neymiş mesela şu anlamı neymiş diye şey yapıyorum. Hatta bir deneyelim mi? Durun bakalım. Açalım hadi. Şu an canım istedi. Hadi bakalım açalım. Şöyle önce bir karıştırıyoruz. Sonra artık videoyu kapatırım. Bak neler sorulur mesela beş numarada neler sorulurmuş tarot kartlarına. Duruma açık ve doğrudan yaklaşılmalıdır. Kartlara sorulması gereken sorular net olmalıdır. Ön yargı ve kısıtlamalarda bulunulmamalıdır. Sorularınızda olmaması gereken bazı başlıkları verecek olursak sadece zamanla ilgili olan sorular evet ya da hayır cevaplarının istendiği sorular yapmalı mıyım gibi sorulmamalıdır. Örneğin ne zaman iş bulabilirim, evlenmeli miyim, çocuğumun yurt dışına çıkmasına izin vermeli miyim gibi. Bunun yerine neden iş bulamıyorum, evlenirsem beni neler bekliyor, çocuğum yurt dışına çıktığında nasıl bir deneyim yaşar tarzı sana açıklama yapıyor. Yani gitmeli miyim? Ondan cevap almıyorsun sen. Yaparsam ne olur? Olasılıklara cevaplandırıyor gibi bir şey. Ona göre mesela yapmalı mısın, yapmamalı mısın cevabını çıkarıyorsun. Hani bazılarınıza bu saçma gelecek ama ben böyle hani tam böyle şey değil yani nasıl anlatayım bilmiyorum ya. Hem böyle bir yandan bir şey beni çekiyor, bir yandan da böyle hoşuma gidiyor yani. Vakit hani oyun gibi geliyor. Hadi bakalım deneyeceğim şimdi. Sol elle üçe böleceğiz.
Gördük. Açmaya başladım. İlk kartım bu, ters ay çıktı. Şu. Ters ay çıktı ilk kartım. İkinciyi açacağım. İkincisinin anlamı karşılaştığınız bir engel ya da destek, rakip, olumlu ya da olumsuz bir gelişme, değişim, mevcut durumun nedeni, elden kaçırılmış fırsat, gücün yanlış kullanımı ya da fırsat yaratacak bir sürpriz. Ben böyle bu kitaptan okuyorum arkadaşlar, öyle çok bildiğim bir şey değil. Tılsım Şövalyesi çıktı. Tılsım Şövalyesi. Şimdi buradan bakacağım Tılsım Şövalyesi'ne. Dizayn, mimarlık, maddi olan uğraşlarda büyük enerji, başı dik, alnı açık genç bir adam, parayla önemli bir meselenin gündeme gelişi ve gidişi, ilke sahibi, dürüst kişilik, doğrucu ve güvenilir bir kişilik, çalışkan, sorumluluk sahibi alabilen duyarlı bir kişi, sabırlı, doğrucu, geleneklere saygılı, ekonomik yatırımlar, düşüncelerini toplumsal ahlaki değerler uğruna terk edebilen, üç noktada kesilmeyen kişilik, önem, önemli bir parasal sorun. Yani benim sorumun cevabını aldık herhalde. <laughs> Neyi sordum unutma. İkide ne soruyorduk ya? Engel olan şeyi sormuşum ikide. Engel olan şey güzel çıktı şu an. Güzel çıktı. İyi. Üç açıyoruz. Bilinçaltı, ruhun asıl amacım falan filan. Şu üç. Ters kule çıktı. Diyor ki tarota danıştığınız sorun ya da durumu ortaya çıkaran neden sizi yönlendiren bilinçaltınızı etkiler, kendinize dair kabul edemedikleriniz, bilinmeyen bir faktör, gizli etki. Ters kule neymiş ya? Aşağı düşen adamlar falan var ve kulede bomba patlamış gibi bir şeyler var. Böyle işte bilmediğim için şuradan bakmak sıkıntı. Keşke hep bütün kartların anlamını ezberlesem. İşsiz olduğum için ezberleyebilirim. <laughs> Çok boş vaktim varmış gibi bunu oturup ezberleyebilirim ama seviyorum. Boş vaktimde kitap okur gibi bunu da ezberleyebilirim belki. Biraz üzerine düşmem lazım.
Şimdi kule nerede? Böyle tek tek neyin nerede olduğunu da bilmeyince şey oluyor işte. Size de bu tarot nasıl bakılır <laughs> şey gibi oldu videosu gibi. Nasıl bakılmaz ya da. Haksızlığa uğrama, mahkumiyet, zulüm, önlenebilecekten felakete kayıtsız kalma, tüm görüşlere kulak verme, yeni görüşlere açık ve eğilimli olma, insanların güvenini kazanmakta zorlanma, özgürlüğe ulaşmak için büyük fedakarlıklar yapma, hapis anlamında tutukluluk, bireysel özgürlüğün gecikmesi, çöküşün hızlandırılması, ilişkilerde kopuş. Yani benim sorduğum soruya göre evet, bireysel özgürlüğün gecikmesi falan. Yani bu benim çocuklukla alakalı falan şeylerimmiş. Neyse devam ediyorum. Kart bakarken Batu da geldi, dedi ki bana da bak, bana da kart çek diye tutturdu. Bir tane kart çekti. İlk kartı Aziz çıktı. Anlamına baktık, bayağı güzel. Soru sormadı ama o, ben dedi içimden bu kart geçiyor, bunu çekeceğim dedi. Sonra bir daha soru soracağım dedi. Bu sefer bu kart çıktı. Bu büyücü kartı. Destenin birinci kartı ve en güçlü ve en şey kart yani. Hani anlamına baktık. Büyücü yani. <laughs>
Şu an yatarken çok güçlü durmuyor olabilirim ama karakter olarak tam beni anlatan iki tane kart seçtim.
Dur, benim kartım, benim şu an açılımım bitmedi bak. bir, iki, üç, dört, beş kartım daha var benim. Bir dakika bitirip geliyorum.
Falcı bacı mısın sen?
Falcı bacı değil. <laughs>
Arkadaşlar aşağıya şey Bitcoin adresi bırakıyoruz. Oraya elli lira atarsanız fal bakarız.
Tarot falı bakılır.
Tarot falı bakılır.
Her şey pazarlama çalışması yalnız.
Ya ne alakası, para kazanma.
Bu azmine takdir ediyorum aşkım.
Vallahi bir günün birinde birisi bana şey demişti. Taşı sıksan para çıkarırsın. Normalde ekmeğini çıkarırsın, taştan çıkarırsın şey.
Öyle, bu bir yetenek. Dur bir dakika bölme şimdi.
Yani.
Ben bu kartıma bakmam lazım. Bir dakika bakıp geliyorum.
Tamam hadi çek. Hadi beşinci de göster de şov olsun. Yine yine ters taklak bir şey çekmeyeceğim.
beş neymiş benim? beş açtık, altıdayım.
Kaç tane kart seçiyor?
Ben bunların hepsini seçtim işte.
Vay arkadaş.
altı. Yakın bir gelecekte ortaya çıkacak gelişmeler, bir olay, önem kazanacak bir durum. Çözülmemiş sorun, yarım kalan iş, mutlaka düşünülmesi gereken etken falan filan.
Heh.
Bu.
Tamam.
Tamam mı? altı.
Yapıştır bakalım neymiş.
altı. Benim niye hepsi ters çıktı ya?
Sen var ya hayata ters giden bir insansın ya. Bu nasıl ya?
<laughs>
Ama bir dakika, bu ters değil ki. Bu düz.
Hayır.
Karta ters bakıyorsun. Kart düz bak, yukarıda sayı.
Hayır. Açtığım zaman açılım ters açıldı. O yüzden ters anlamına bakacağım.
Ne alakası var ya?
Evet öyle. Evet. Kişi elinde bulundurduğu defne yaprakları ile süslenmiş değneğiyle zafer merasimi yapmakta ve yanında da yardımcıları bulunmaktadır. Artık hedeflediğiniz yarışma kazanıldı ve zafere ulaştınız. Kendinizi ödüllendireceğiniz zamanınız geldi. Oyunun kurallarını siz koyuyorsunuz ve siz oynuyorsunuz. Lider, yaratıcı ve başarılısınız. Emeklerinizin sonucuna ulaşmanın mutluluğunu yaşayacaksınız. Bozulan ilişkileriniz yeniden toparlanacak ve aile içinde huzur yaşayacaksınız. Bu kart bazen haksız bir başarının da habercisi olabilir. Bir dakika, benim ters.
Vay, haksız başarı. Bir dakika, bu haksız başarı.
Hayır.
Senin YouTube'daki, YouTube'daki başarın haksızlık.
Korku, vesvese, zorbalıkla elde edilen başarı, geciken <laughs> terfi ya da ödül, çatışma ve bazı kişilerle karşı karşıya gelme durumu, ekonomik durumun yanlış yönlendirme sonucu sarsılması, beklenen bir statünün başkasına verilmesi, başarının başkasına ait olması ancak şans kartı olduğu için yaşanan başarısızlıkların da bir aşaması olması.
<laughs>
Zafer sarhoşluğu ve denetimsiz davranışlar, hedefe ulaşmada zorlukla karşılaşma, takip edilemeyen bir rakip ve gizli faaliyetler, incelik, yetenek, ustalık isteyen konularda beceriksizlik, başkaları kullanılarak elde edilen başarı, geciken haberler. Ben ne sordum unuttum bu arada. <laughs> Bu anlamlarla alakalı bir şey sormamıştım. Bakın bundan sonra çıkanların hepsi bunlar. Ben anladım bu arada. Gerçekten sorumu hatırladım ve az önce soruma cevap buldum. Şu anda ermiş falan çıktı. Bunlara da koydum yumruğu koydum vallahi hissettim ya. Şey yaptım, çözdüm ya, erdim ha.
Ermiş be.
Ay kartı açtım yanlışlıkla, durun. Çözeceğim ben bu işi. Açılımı bitirdim arkadaşlar ben. Böyle gece gece bir eğlence oldu. Öyle çok böyle inandığım bir şey değil işte. Ben böyle açayım. Hani fala inanma falsız kalma muhabbeti var ya, onun gibi bir şey almıştım. Bayağıdır da bakmamıştım. Annemdeydi bu. Öyle duruyor evin içinde. Aklıma geldikçe açıyorum. Öyle. Bugün videomu artık burada sonlandırıyorum. Umarım buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Beni şu an ilk defa bu videoyla izlediyseniz ve sevdiyseniz lütfen kanalımdan ayrılmadan önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımı kaçırmamak için de çanlarınızı mutlaka açın ki hemen size bildirim gelsin. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Orada da daha da büyümeye devam ediyoruz. Orada da anlık paylaşımlar yapıyorum. Hemen ne yaptım oradan izleyebilirsiniz. Böyle bugünlük bu kadardı. Yarın görüşürüz. Diğer videolarımda görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Eyes so bright, they look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there?